Hoş geldiniz kanalıma. Bugün nefis bir üzümlü lokumlar hazırlıyorum arkadaşlar. 2 su bardağı üzüm suyumu tencereme koydum ve yavaş yavaş onun ısınmasını bekliyorum arkadaşlar. Ardından 1 çay bardağı nişasta, buğday veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı da toz şeker kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nefis bir üzümlü lokum. Evet, güzel bir böyle pembe mor arası üzümlü lokumlar hazırlamak istiyorum. Evet, 1 çay bardağı şekerimi de attım. 1 çay bardağına yakında nişastamı atıyorum ve yavaş yavaş onu kavurmaya, pişirmeye başlıyorum. Nişastanın böyle popçukları dağılana kadar devamlı karıştırıyorum ve çok da güzel bir renk aldı arkadaşlar. Ve ben bunu bu yaz, şimdi güz mevsiminde üzüm bol olduğu için, ki bahçemden çok çok da üzüm olduğu için bol bol yapıyorum. Ve bugün üzümden lokumlar hazırlıyorum arkadaşlar. Üzüm, evet, 2 su bardağı üzüm suyu, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı nişasta ve ardından bir borcamın altını Hindistan ceviziyle kaplıyorum. Sonra bu sos üzerine döküyorum. Tekrar üzerine Hindistan cevizi atıp buzdolabında 4-5 saat bekletiyorum ve çıkarttıktan sonra onları küçük küçük lokum haline getiriyorum ve servise hazır oluyor. Evet, indirdim lokumu, üzümlü lokumlarımı ocaktan ve hemen döküyorum böyle arkadaşlar ve borcamın altına, evet, borcamın altına hemen alt tabanına Hindistan cevizlerini koydum ve yavaş yavaş lokumlarımı böyle buraya boşaltıyorum. Evet, lokumumu hemen borcamın üzerine ve döktükten sonra buzdolabına geçiyorum. 4-5 saat beklettikten sonra ters yüz yapıyorum ve üzerine Hindistan cevizi atıp ters kapatıyorum ve sonra dilimliyorum onları. Lokumlarım hazır olmuş oluyor.
Evet, üzüm lokumlarımı 4-5 saat buzdolabında beklettikten sonra üzerlerine hemen Hindistan cevizi atıyorum ve diğer kapım var. Oraya ters yüz yapıyorum arkadaşlar. Ters yüz yaptıktan sonra işlem de tamam olacak arkadaşlar. Evet, işlem tamam oluyor. Ve ters yüz yaptıktan sonra hemen böyle gördüğünüz gibi lokumlarım hazır olmuş vaziyette. Gayet de güzel oldular. Hemen onları böyle güzel güzel kesiyorum. Küçük küçük kesiyorum onları. Ve lokumlarım hazır oluyor arkadaşlar. Evet, lokumlarımı güzel kestim. Böyle gayet de güzel oldular. Ve sunum hazır bir şekilde servis etmek istiyorum arkadaşlar. Ve ayrıntılı tarif hemen bu videonun altında link bırakacağım. Kısa videolarım var. Herkesi kanalıma bekliyorum ve bende kalmaya devam edin. Hoşça kalın.